Dostlarım selamlar herkese. Haftayı açtık. Nasıl açtık? Güzel açtık. Yani mükemmel açtık hatta. Haftayı kapatırken birazcık böyle bir terledik. Ama genel olarak güzel bir hafta açılışıydı diyebiliriz. Maalesef ki alışkanlığımız olarak yine tepeden %1'e yakın bir satış yedik. Ve bugünün belki mükemmel bir kapanış olacakken güzel kapattık. Demekle yetindik yani. Çünkü birçok hisse o kadar tepede o kadar güzel hareketler yapmıştı ki birçoğunda yine maalesef bu iğne olarak kaldı. Ama çok güzel hareketler de var. Katıl tarafında 3 tane hissemiz hedefe gitti. Hatta diğer listeleri göz önüne alırsak orada da altını çizdiğimiz 2 hisse, 3 hisse yine çok güzel yerlere gitti. Katıl tarafında muazzam bir gündü. O sebeple bugün bir katıl videosu daha yayında olacak arkadaşlar. Muhtemelen saat 9.30-10 gibi yayında olur. Hem tarama listesi hem takip listesi güncellenmiş olacak. Hocam nasıl katılabiliriz? Hemen bundan bahsedeyim sizlere arkadaşlar. YouTube kanalına girdiğinizde direkt olarak ana sayfada katıl butonu var bakın. Buna tıklayıp Dantes Kulübü'ne katılabilirsiniz veya videonun altındaki katıl butonuna tıklayarak siz de dahil olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi finansal danışmanlık ve Dantes Price Action eğitim seti için de mail atabileceğinizi hatırlattık. <coughs> Sonra <laughs> özür dilerim. Geçebilirim. Bugün bir tık daha kısa tutacağım. O yüzden çok oyalanmak istemiyorum. Endekste ben açıkçası bugün şu kutu geçildikten sonra bir 11.260'lara doğru bir hareket bekledim. Ya bence erken döndü yani 11.150'lerden. 11.260'lara doğru bir hareket bekledim. Sert geri çekildik. ABD'den gelen veriler yurt içinde çok önemsiz bence bazı gelişmeler sebebiyle olduğu söyleniyor ama çok da bir sebebe ihtiyacımız yok zaten bizim, biliyorsunuz. Şu yükselen trendi değiştirdim. Burası eğer iş görecekse, yani yarın buradan bir tepki alma ihtimalimiz varsa ben 11.006 kapanış görmeden 11.260'ların bir 250 puan, 200 puan yukarı kadar gidebileceğimizi düşünüyorum. Şuradaki kanal var ya bakın. Bu kanalın direnci şu an 11.250'ler. Oraya kadar gidiş olabilir. Peki bugün niye sert yükseldik? <coughs> Şu yüzden enflasyon verisi beklenti altı geldi. 2.83 beklenti vardı, 2.55 geldi. Bu tabii ki direkt olarak Aralık'ta merkezin elini rahatlatacak bir faiz indirimi kapısı açtı. Bu da piyasa tarafından sevildi. Güçlü alımlar geldi arkadaşlar. Endeks tarafına genele de yayıldık. Özellikle sabah öğlen çok iyiydik. Öğleden sonra kapanışa doğru da işte klasik geri çekilmemizi yine yaşadık. Artık bu gelişmeden de sonra önümüzde herhangi bir engel olmadığını da varsayarsak Kasım ayının istatistiksel verilerini de göz önüne alırsak iyi bir ayın bizleri bekliyor olması lazım arkadaşlar. Ama tabii ki bizde işler hiç belli olmaz. Yine sakin olmakta fayda var sevgili dostlarım. Endeks tarafı bu kadar. Gelin şimdi hisselere geçelim. Bir de yine Telegram tarafında bir anket başlattım. Tıklayalım bir şeye, Marmara. Mesela Maktık, Dofer, Bin Bin iyi, bayağı bir karışık bugün istekler. Video sonunda burada en çok istenen hangisi ise ona bakacağız arkadaşlar ve buradaki 3 hisseyi de analiz edeceğiz. Tamamen ücretsizdir Telegram grubu. Gün içinde ses kayıtlarım, buraya özel analizlerim, yorumlarım oluyor. Siz de açıklamadaki linkten buraya katılabilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi hisselerin tepesinde Kimtex var. Bizim katıl hissemizdi Kimtex. Kısa vadeli bir hareket bekliyorduk. Tavanı aldık. Biz tavanı göremedik tabii. Yani en azından ben hedefi görünce çıktım. %8 civarı yani şuralarda. Hatta biraz da yukarıdaydık. Bizim giriş noktamızdan yaklaşık %12-13'lük bir hareket geldi. Ben yaklaşık 9'la çıktım. Güzel bir hareket almış olduk. Klasik olarak range orta bandından bizim range listemiz var katılda yine tuttuğumuz, sizlere paylaştığım ara sıra. Range orta bandından tutununca yukarıya doğru bir hareket bekliyorduk. Mis gibi bir hareket geldi. 20.14 ana hedefidir ama benim şimdilik kısa vade için takibimden çıkmıştır arkadaşlar. Kimtex geri gelirse bakarız. 17.20'ler çok güzel destek. Gelirse ben yine yakından izleyebilirim. Çağdaş Cam'da katıl hissemizdi. O da koptu gitti. %11 bıraktı o da bize. Hatta çok güzel bir direnci de geçti. Ben şöyle bir şey söylemiştim. Hem hareket için hem Çağdaş Cam için. İkisinde de dirençler var. Ama birinde 37'nin değil 40'lara gitmesini bekliyorum. Diğerinde de yani 79'lara yazmışlar hedefi. 79'lara değil 85-90'ları bekliyorum demiştim. Çağdaş Cam'da onlardan birisiydi. Çok temiz bir hareket geldi. Bunun teknik detaylarını daha önce çok anlattım. Yani dipte yapılan bobin, bobin kırılımı, onay, uzun mumlar vesaire çok anlattım. Bakın şimdi geride de bir FTR bıraktık. Yani 35'lere artık çok kuvvetli destek yaptık. 37 zaten retest noktamız. Ben buradan ilk etapta seri bir şekilde 40'ların görüleceğini, ana hedefinde 42.90 civarı olacağını düşünüyorum Çağdaş Cam'da. Ama gidişat ve yapılanmalar o kadar kuvvetli ki yeni zirveye giderse de şaşırma. Her mum sonrası yine güncellemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Çağdaş Cam'ı da Ereğli güzel yükseldi diye aldım bugün. Ereğli 28.84 şuradaki boşluğunu doldurdu. Bak fena olmayan bir hareket. Özellikle 4 saatlikte bu güzel bir kırılıma işarettir. Onu söyleyeyim. Şöyle bir kırılım bakın. Nereye gidebilir derseniz Şurada düşüş yönlü bir at nalı tam diyemesek de düşüş yönlü bir yapı var. Burası bizim ana direncimiz olacaktır arkadaşlar. Ereğli'de 30-80 32-72 aralığı. Benim çok takibimde olan bir hisse değil. Takip edenler bu seviyeyi takip edebilirler. Destek olarak da 28 TL kullanılabilir. Patek'te yani ne kadar iyi analiz yapılabilirse o kadar iyi analiz yaptığımızı düşünüyorum. Ya Patek'te çizdiğim 10 setup'tan 8'i falan hedefe gidiyor yani. Ben 7'si 8'i hedefe gidiyor. Yani çok bariz bir şekilde seviye vere vere söyledim size arkadaşlar. Dedim ki 29.06 geçildiyse buradan onay da aldıysa hedef 32.90'dır dedim. Bakın satış yediği nokta. Bakın. Bunu burada da dedim. Buradan onay aldıysa dedim hedef 29.06'dır dedim. Bakın buradan satış yedi. Kırdı. Buradan satış yedi. Bunları daha önce de yaşadık bak. Bak görüyor musun seviyeleri? Kutu. Muazzam yani. Çok güzel çalışıyor gerçekten. 32.90 geçilirse hedef kutu olur. Ama 32.90 hala bir dirençtir. Çarpınca ne kadar sert satış yediğine bakın. Ne kadar iyi bir direnç olduğunu görmek istiyorsanız. O yüzden bence önemli de bir direnç arkadaşlar. 32.90 geçilmediği takdirde yeniden 29'lara gerileyebilir. 29'lar da fena bir destek olmayacaktır yani. Gelirse bence dikkate değer olur diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar. Devam edelim. Mia'dan bugün vallahi ben gün içindeki hareketini görünce bir tavan gelir mi acaba dedim. Endeks bozmasaydı da hani belki olabilirdi bence bir tavan. Ama endeks bozunca artı 4'lerde kapattık. Kötü mü? Tabii ki değil. Ya ben şuradaki akümülasyondan yukarı koptuk en azından. Bu yeterli. 41-40 üzeri kapanış gelebilir mi yarın? Bilmiyorum. Ama ana hedefimiz bu abi. Şu an 41-40 bizim için bir direnç. Buranın geçilmesi lazım. Burayı ne kadar hızlı geçersek o kadar rahat edeceğiz arkadaşlar. O yüzden 41-40'ı takip edeceğiz. Çim betondan da bugün acaba bir tavan, acaba çok sağlam bir mum gelir mi dedim. Ya kötü bir mum gelmedi ama bence çok daha iyisi olabilirdi. 100 geçildi. Geçildi. Zaten geçilmişti o yani. 200 günlük de geçildi ama öyle çok iyi bir mumla geçilmedi yani. Tam milimetrik geçtik. Ben artık buradan 200-200'ü saldım abi. Direkt düşen kırılımına odaklandım. Önümüzdeki günlerde isteğim 2440 üzeri çim beton kapanışı. Garanti olsun 2450. 2450 üzeri çim beton kapanışlarında arkadaşlar yönümüz bam gibi yukarı olacaktır diye düşünüyorum. Yakın takibimi sürdürüyorum sevgili çim betonda. Alves'te bak yeşil mum serisine devam ediyor bak. Burada nefis bir stop patlatma hareketi sonrası bam bam bam.
Muhtemelen yarın ortalamalarla bir temasımız olur. Oradan ne kadar sert satış yiyeceğimize bağlı. Bence satış yeriz ama ne kadar yiyeceğimize bağlı. 31.20'nin üzerinde kapatırsak enfes iş olur. Amacımız da bu. Yani bu hafta 31.20 üzeri kapanış bence Alves'in ana hedefi olacaktır arkadaşlar. Kale Seramik'ten ah ah elimde bir hisse vardı bugün. Kardeşlerimle paylaşayım. Bu da katıl hissemizdi bu arada. Hedefe ramak kaldı. Tek günde bumlayacaktık. Yani artık hedef çok yaklaştığı için söylüyorum bunları. Elimde bir hisse vardı bugün. O biraz yüklüydü. O hedefe gitseydi, onu şimdi söylemeyeyim ki ya satmadığım için henüz şey olmasın. Ne bileyim yasa dışı bir şey olmasın, şimdi ne olacağını da bilmiyoruz. O hisse gitseydi bugün hedefe eksiye inmiş Kale Seramik'i alacaktı. Böyle sıfırda ekside takıldı açılışta. Yakın takip edenler görmüşlerdir belki. O benim hisse de gitti gitti gitti, benim emrin kıyısından döndü, eksi kapattı bugün. Bak. Kale Seramik'te gitti artı 6 falandı bir ara yani. En tepe kaç gördü bilmiyorum ama. En tepe ya aynen 6. Üzüldüm. Ama ne diyoruz abi? Nasip kısmet bu işte. Nasip değil. Nasip kısmet bu işler tabii ki biraz. Problem yok. Grafiği çok güzel, kırılım geldi demiştik. Yani burada 36'lar ana hedef, bizim katıl hedefimiz 33.80. O da muhtemelen yarın gelir. Bumlarız diye düşünüyorum. Hani belki hedef yükseltir miyiz? Bugünkü videoda bakacağım ona. Emlak Konut da benim sıkışanlar, patlayanlar, patlamaya hazırlar listesindeydi. Kırılım yapanlar listesindeydi, özür dilerim. Çok güzel bir hareket yaptı. Yani burada 21.68 ana direnç artık. Kırılım geldi, önü açık. 21.68 ana direnç noktamız arkadaşlar. Burayla bir mücadele bekliyorum. Yeo kırılım yapamadı. Bence kötü bir mum. Yani Yeo'yu kurtaracak olan şey zaten bence böyle mumlar değil. Yeo bir tane artı 7-8 vermeden, bir tane tavan vermeden bence buralardan çıkamaz. Yani bir tane öyle tavanımsı bir mum vermesi lazım Yeo'nun ki yani buralardan bir kurtulabilsin. Yoksa diğer türlü ben bunu yapma ihtimalini çok düşük görüyorum yani. Bir ara o tavana şurada tavana gitmi gelmiştim. Yani öyle bir mum vermesi lazım. Buradan kurtulmak için, öyle bir gücü kendinde bulabilmesi için. Yani 37-36 üzeri kapanış gelirse mesela yarın bence dönüş gelir. 37-36 üzeri kapanış. Ben 100 günlüğün geçilmesini dönüş olarak yorumluyorum Yeo Teknoloji'de arkadaşlar.
Gesan 48'in burada bir kırılım geldi ama cılız bir kırılım geldi. Yani biraz iğneli, fazla iğneyle boğulduk ama kırılım mı kırılım. Ben 46 hatta 45, gerçi o 46 olur. 46 TL üzerinde kaldıkça Gesan'da 52-53 hareketini bekliyorum arkadaşlar. Yani bence potansiyel bir %8-10'luk hareketi var Gesan'ın, onu yakından izliyor olacağım. Astor 100 TL, Astor bir direnci geçti. İkinci de tak darbe yedi. 101.2'den darbe yedik. Güzel, en azından 4'ten bir tanesini aldık. Ne kadar sürede aldık ama? 20, 10, 15 günde bir direnci geçtik. Şimdi burayı destek yapmamız lazım. Ve inşallah bu dirençle de bir 15 gün uğraşmayız. 101.2, 104.2 yakın dirençlerimiz şu an. 98.75'e destek noktamız arkadaşlar. 98.75 kaybedilmeden kırmızı çizgiyi de geçmemiz lazım burada. CV devam ediyor. Her ne kadar kötü bir mum vermiş olsa da artı kapattı ve devam ediyor. Kutuya çok yaklaştık artık. Hani kutu teması geldi diyebilir miyiz? Diyemeyiz ama hani buradan dönse de ya nasıl döndü demem. Hani bu kadar yakın noktalardan hep söylüyorum yani. Yani her zaman milimetrik değecek, değmek zorunda değil. Bazen gerçekten çok daha hızlı dönüyor. O yüzden yükselen trendi kaybedersek buralarda özellikle benim için çok sıkıntı. Mutlaka tutunmamız lazım. Güncel destek 26. Kutuda direnç. Pegasus çok güzel kapanış. İmza kapanışlardan biri. Pegasus hareketinin başladığını düşünüyorum arkadaşlar. Bariz olarak söyleyeyim. Bu benim düşüncemdir tabii. Yanılabiliriz ama bence dipte gelen bu yukarı kırılımla Pegasus'un 235'lere doğru bir hareketi ilk etapta başlamıştır. Ben şöyle bir hareket bekliyorum. Şu. %10 vermesi lazım abi Pegasus'un artık. Bunu ver baba bize. Bizi yorma. Europower da yukarıyı dövmeye devam ediyor. Şimdi buraları bayağı zorluyor Europower. 29.90 üzeri kapanışta bayağı bir rahatlayacağız. Sonra 29.90'ı destek yapıp kutuyu dövmeye başlayacağız. O yüzden ilk etap 29.90 üzeri kapanış takip edeceğiz arkadaşlar. Smart Güneş 27.42 birazcık daha ilerledi bugün. Birazcık daha adım attı. Güçlenerek devam ediyor. Çok çok daha iyilerini yapmasını bekliyorum. Ya burada da 29 küsürlere, 29.30'lara, 29.10'lara hareket bekliyorum. %6.90'lık bir alanı var. Smart'tan da beklentimiz bu arkadaşlar. Kontrol kırılımı yaptıktan sonra yukarı patladı. Çok geri çekildi ya. Fazla geri çekildi. Kötü mum yani. Gerçekten nereden baksam kötü mum. 34.74'e de değmedik de yani. Şuraya şuradan mı döndün? Oraya da değmemişsin yani 34.44.
Hiçbir anlamı olmayan çöp bir mum geldi. 34-44 direnç noktamız burada. Aşağıda tabii ki kutu destek arkadaşlar. Geniş bir aralık var. Froto yatay bir gün geçirdi. 100 TL. Aşağıda 98-80 ve ortalamalar var. Yukarıda 108'lere gitmesi lazım diye düşünüyorum ama baya baya bir oyalanıyor bildiğiniz gibi. Çok ekstra söyleyecek bir şeyim yok şu an burada. 95-96 konusun çok büyük bir problem yok. Hareketten çok net daha iyisini beklerdim. Yani çok geri çekildi. Çok net daha iyisini beklerdim. Biraz bence fazla oyalandı artık. Yani şu 79'a da git baba artık. Yani abarttı. Çok abarttı bence. 79'lara doğru da gitmesi lazımdı hareketin arkadaşlar. Ama ben gideceğini, daha da iyisini yapacağını düşünüyorum. Tüpraş, daha iyi bir Tüpraş beklerdim bugün. Bir nebze gitti. Ama kanaldan geri döndü. 204 kanalı boş verdim ben artık. 204'ü takip ediyorum Tüpraş'ta. 204 kırılırsa önümüz açık olacak inşallah. Aselsan'da geri çekilme sürüyor. 55'e geldik mi? Daha gelemedik. 55 197.4. Buraya gelirse bence çok güzel bir Aselsan desteği burası arkadaşlar. Daha önce konuşmuştuk. Bir aklınız burada olsun. Gelirse ne vereceği tepkiyi bir takip etmekte fayda var. 1536 TL. BİM için kötü bir gündü ama bir bozulma olduğunu düşünmüyorum. 532'lerin üzerinde kaldıkça kısada bir sorun yok. Borusan kötü bir gün kapattı. Yani yine gitti tavana doğru gidip geri geldi. Bu işte klasik Borusan hareketleri yapıyor bunları bazen. Çok kötü bir durum yok bence henüz. Sarı kutunun da üzerinde olduğumuz için. Çok kötü bir durum yok. Yarın yine iyi bir yeşilimle telafi etme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum. 500 üzerine yerleşmemiz lazım. Ya, psikolojik bir barem artık orası yani. 500 altına inmeyelim abi. 500 üzerine yerleşelim istiyorum ben artık. Sonra Turkcell çok kötü bir gün kapattı. Yani Turkcell saçmalıyor gerçekten artık. Yani 101'i doğru düzgün geçiremiyor. Yine ortalamalar. Yani 95-96 bandı kale açıkçası. Çok kuvvetli destek. 101'de direnç araya sıkıştı ki mum yapılarının ben kötü olduğunu düşünüyorum Turkcell'de. Dün katıl videosunda da bunun mum yapılarından biraz detaylı bahsetmiştim. Hatta bazı sonuçlara da varmıştık. Biraz negatife döndüm burada demiştim. Böyle bir günde böyle bir mum beni haklı çıkarması açısından güzel. Ama abi yani abartıyor yani bence. Kesinlikle. Seviyeler söylediğim gibi TCKRC beni bugün çok büyük hayal kırıklığına uğratanlardan birisi oldu. Ya dün onay almıştın zaten. Bugün bir daha niye onay alıyorsun? Cuma almıştın. Bugün bir onay daha aldım. Hala bir problem olduğunu düşünmüyorum grafikte. Pay satışı gelmiş bugün. Ondan mütevellit bir satış. Şimdi daha yeni haberimiz oldu tabii ondan da. Ortaklardan biri bir miktar pay satmış. Çok değil diye gördüm ama bir miktar pay satılmış. 49.99 50 üzerinde kaldıkça yukarı sekmesini bekliyorum TCKRC'nin ve grafiğini beğeniyorum. Şimdi kısa kısa birkaç hisse daha bakalım hemen.
Bakalım bakalım şuradan bakalım bir. Kalesel baktıkça. Hüner'den güzel kapanış geldi. Tepeye yaktık. Hatta direkt tepede kapattık. Bütün ortalamalar geçildi. Ve yapısal olarak çok güzel geçti. Dolu dolu mumlarla. Ben artık şuralara doğru bir atak bekliyorum. Hun Enerji'den de arkadaşlar. Şöyle 4.27'ler bence ana direnci olacaktır. Panelsan yine çok güzel başlayıp çok geri çekildi. Böyle yavaş yavaş ilerliyor Panelsan. Gözlere bir kırılım bekliyordum. Gelmedi. Yani şöyle 23 üzeri falan bir kapanış gelse iyiydi ama gelmedi. Yarın bekleyeceğiz. Yiğit'te daha iyisi olabilirdi. Yiğit'te de bir kırılım bekliyoruz. Çünkü burada da 28-10 üzeri kapanış lazım. Kuyas kötü kapattı. Günün en kötülerinden birisiydi. Çok salmaması lazım buradan. Yani 53 üzeri kapanış istiyorduk. Biraz geri geldi. Bugünkü mumunu beğenmedim. Fade'nin mumunu beğenmedim. Bariz bir kırılımı vardı. Çok geri geldim. Ama burada da bir bozulma olduğunu düşünmüyorum. Kafeinde kırılım beklemeye devam ediyorum. 10.30 üzeri kapanış. Burada da bir değişiklik yok arkadaşlar. Bakayım başka şurada çok sorduğunuzda. Ülker 110 TL. Bir Ülker bakayım. Ülker 112.4 200 günlükte geçilmesi lazım. Bakın ortalamalar çok mücadele ediyor. SDT soruluyor ama burada da ortalamaların geçilmesi lazım bakın. 197 kırılım. Sonrasında bir de Telegram isteklerine bakalım. Bugünlük bu kadar diyelim. Akşam vakit olursa söz grafik bakarım. Bugün biraz acele etmemin sebebi misafir gelecek de abi ondan. <laughs> Ayrımız gayrımız yok. Her şeyi söylüyorum bakın size. Şeffafız kardeşim, şeffaf. Pasifik Bulgur. Pasifik Bulgur Dofer. Tele şeyde Maktık'ta istenmiş. Onu da bilerek yazmış. Tarama listesindeki dipten dönüş adayları arkadaşlar. Hafta sonu katılda paylaştığım tarama listesi muazzam çalıştı. Bak Maktık tavan. Ortalamalara kadar alanı var demiştim. 14'ten 16.5'a. Rubenis 4.5 ortalamaya kadar alanı var demiştim. Egup artı 9'ları gördü. Ortalamalara kadar. Şuradaki bobini söylemiştik. At alanı. Oradan satış yedi. Efso çalıştı. Ha, vallahi Efso çalıştı. Telegram isteklerine geçiyorum. Ne demiştik? Dofer hatırladım. Masa çok sallandı değil mi? Dofer'de bir ikili tepe var. 65-60 geçilmezse 55 ve 49 destekler. Yani 55'e mutlaka iner bura geçilmezse. 55 fena bir destek değil ama. Onu söyleyebilirim. 65-60 çok sıkı direnç. Oraya biraz dikkat edin. 7'yi red hoşuma gitmedi. Bugünkü hareketi de biraz düşüş onayına benziyor. Çok hoşuma gitmedi açıkçası. Pasifik ve Bulgur.
Pasifik de garip yani. O tut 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 tut. Garip garip mumlar ha. Çok ilginç mumlar. Devam devam. Devam ediyorum. Ama 4 saatte kırılım var. Bariz. Ama şurası da güzel bir bobinaj yani. 155.7 üzeri kapanışa okey. Devam eder diyebiliriz. 155.7 önemli bir direnç seviyesi arkadaşlar. Ortalamalarda destek olarak görebilirsiniz. Bir de ne demiştiniz? Düşünerek bulmak istiyorum. Düşünmem lazım. Bulamadım. Bulgurdan özellik. Bunun hakkında da abi o kadar çok bu şey söylüyorlar ki ya Bulks girişim hakkında. Yani şey anlamda söylüyorum. Teralar, bulklar falan. Bir kesim sadece bunlarla ilgileniyor. Kırılım sonrası ne gitti? Kanal tepesine döndü neredeyse. Taban. Eğer bu 38'lere kadar salarsa çok yakından izlerim. Bak. 38'ler nefis bir nokta çünkü. Muazzam. Kanal tepesi de 53.65'ler. Orada uzak. Tam izleme noktasında şu an. Bence acele edilmemeli. Tabii karar sizin canlarım. Benden bugünlük bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.